Beşiktaş'ın transfer hedefi Mikayil Faye'yi tanıyalım. Senegalli stoper, mevkisine göre oldukça yüksek olan hızı ve yüksek oyun okuma becerisiyle dikkat çekiyor. Tam adı Mikayil Ngor Faye olan Mikayil Faye, on dört Temmuz iki bin dört tarihinde Senegal'in Sédhiou kentinde dünyaya geldi. Futbola Senegal'in en önemli akademilerinden Diambars F C Akademisi'nde başlayan Mikayil Faye, çok genç yaşlarında Olimpik Marsilya, Stade Reims ve Dinamo Zagreb gibi takımlarla deneme antrenmanlarına katılsa da sözleşme kapmayı başaramadı. Faye, ilk profesyonel maçına ise Şubat iki bin yirmi üçte katıldığı N K Kustosija'da çıktı. Kustosija formasıyla ilk maçına sekiz Mart iki bin yirmi üçte çıkan Faye, ilk golünü ise yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üçte Hrvatski Dragovoljac'a karşı attı. Buradaki performansı ile dikkatleri bir hayli üzerine çeken Mikayil Faye, takvimler on dokuz Haziran iki bin yirmi üçü gösterdiğinde bir buçuk milyon euro karşılığında dünya devi Barcelona'nın yolunu tuttu. Barcelona ile geçtiğimiz sezon olan ilk sezonunda Barcelona B takımında görev alan Mikayil Faye, toplamda çıktığı otuz beş maçta dört gollük performans göstermeyi başardı. yirmi yaşındaki stoperin Senegal milli takımı formasıyla da bir maçı bulunurken bu maçta da gol atmayı başardı. Beşiktaş'ın uzun süredir aradığı sol stoper için ise uygun bir isim gibi görünüyor. Özellikle oyun okuma ve oyun kurma yeteneği ile takımın geriden oyun kurma sorununu büyük ölçüde çözebilecek olan Faye, Beşiktaş'ın transfer yapmak istediği sol bek mevkiisinde de oldukça iyi performans gösterebiliyor ve bu mevkii için de bir seçenek olabilecek kapasitede. Oyuncunun en büyük eksisi ise A takım seviyesindeki deneyimi. Senegalli oyuncunun A takım seviyesinde yalnızca kırk dokuz mücadelesi bulunurken bunların birçoğu da İspanya ikinci Liginde. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Sizce Beşiktaş uzun zamandır çözemediği sol stoper sorununu Mikayil Faye transferi ile çözebilir mi?